Bak, sonu erle bitmişse ya da anla biten bir sözcük varsa ikinci sözcük. İkinci sözcük anla bitiyorsa bitişik yazılır. Sözcükte bunlar varsa bitişik. Bitişik. Sonra geldim. İkinci sözcükte du eki varsa ikinci sözcükte d, di, du, dü varsa ne diyorum? Bitişik diyorum. Geçtim. Bunu eledim, bunu eledim, bunu eledim. Olağanüstü eğer ki yer bildirmiyorsa o zaman diyorum ki bildirmiyorsa bitişik. Bildirmiyorsa bitişik diyorum. Bunu da eledik. O halde cevap Ceyhan'dır. Peki neden hocam özgeçmiş bitişik değil? Ya geçmiş diyor. Bak geçmiş. Geçmiş derken zamanda yaptıkları anlamına gelmiyor mu? Bir anlamı yok mu? O halde özgeçmiş ayrı olacak. Peki hangileri bitişik? Şunlar bitişik. Özveri mesela bitişik. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. O halde cevabımız Ceyhan'dır. Buyurun.